Merhabalar, yine bir ders anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz problem çözme. Problem çözmede dikkat edeceğimiz bir nokta var. Öncelikle soruyu doğru bir şekilde anlamalıyız. Soruyu doğru bir şekilde anladığımız zaman aslında soruyu çözmüş oluruz. Ama soruyu anlamadan biz işlem yapmaya çalışırsak bazen tesadüf eseri sonucumuz doğru çıkabilir. Ama her zaman sonucumuz doğru çıkmaz. O yüzden bunu kendimize alışkanlık haline getirmeliyiz. Biz öncelikle soruyu anlamalıyız. Soruyu anlarken de en önemli noktalardan bir tanesi verilenlerdir. Burada ne verilmiş? Ali Baba'nın çiftliğinde otuz beş tane koyun var ve on sekiz tane bundan on sekiz tane daha fazla olan inek var. Şimdi önce anlıyoruz şu anda, anlamaya çalışıyoruz. E ben önce ben inek sayısını bulmalıyım. Galiba benden onu istiyor. İstenenlere bakalım ve daha sonra da toplamı istiyor galiba. Çiftlikte toplam hayvan sayısı dediğine göre onu istiyor. Evet, toplam hayvan sayısı kaçtır? Bunu istiyor. Doğru. Çözüme bakalım. Şimdi neydi? otuz beş tane koyunumuz vardı ve bu koyunlardan on sekiz tane fazla inek vardı. Şimdi ben şu anda ineklerin sayısını buluyorum. beş, sekiz daha, on üç, on üçün üçü elde var bir, bir, üç daha, dört, bir daha, beş. elli üç tane inek olduğunu ben buldum. Ama benden inek sayısını istemiyor. Benden istediği toplam hayvan sayısı. Şimdi inek sayısını ben elli üç buldum. Koyun sayısı kaçtı? otuz beşti. O zaman elli üç artı otuz beş yaparsam çiftlikte yaşayan toplam hayvan sayısını bulmuş olurum. üç, beş daha, sekiz, beş, üç daha, sekiz. Nedir bu seksen sekiz? Toplam hayvan sayısıdır. Bunu bulmuş oldum. Bir daha isterseniz baştan bir alayım. Şimdi Ali Baba'nın çiftliğindeki koyunları ben önce sayısını biliyorum. Ama ineklerin sayısını bilmiyorum. İneklerin sayısının ama otuz beş koyundan on sekiz fazla olduğunu biliyorum. Yani toplama işlemi yapmam gerektiğini fazla dediğinden anlıyorum. Ona göre işlemleri gerçekleştirmiş oluyorum. Kaan diye bir çocuk var ve dokuz yaşında. Babası Kaan'dan otuz bir yaş daha büyük. Buna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Problemi anlamaya çalışalım. Önce verilenlerden başlayalım.
Kaan'ın yaşı dokuz. Evet, bu güzel, cepte. Babasının yaşı Kaan'dan otuz bir yaş daha büyük. He, o zaman otuz bir yaştan daha büyükse artacak. O zaman bakın burada bir hemen ipucunu yakaladım. Artacak dediğine göre evet söyleyin. Evet, toplama işlemi yapmam gerekiyor sanki. Evet. Benden istenen ne? Benden istenen babasının yaşı değil. İkisinin yaşları toplamı isteniyor. Ama benim izlemem gereken yol ne? Öncelikle babasının yaşını bulmalıyım. Babasının yaşını bulduktan sonra da ikisinin yaşını toplayıp toplam yaşlarını hesaplamalıyım. Şimdi otuz bir yaş daha büyüktü. Kaan dokuz yaşındaydı. İkisini toplarsam babasının yaşını bulurum. bir dokuz daha on. onun sıfır elde var bir. bir üç daha dört. Babasının yaşını bulmuş oldum. Babasının yaşı kırk. Ama ne demiştim en başta? Benden babasının yaşını istemiyor. Benden istediği şey babasıyla Kaan'ın yaşları toplamı. O zaman ne yaparım? Babasının yaşını buldum kırk. Kaan'ın yaşı kaçtı? dokuz. O zaman ikisini toplarsam sonucu bulurum. sıfır, dokuz daha dokuz. dört de zaten altında herhangi bir sayı olmadığı için alta düşer. kırk dokuz sonucunu bulurum. Yani buna göre Kaan'la babasının yaşları toplamı kırk dokuzmuş. Murat diye bir çocuk var. Kitabının önce on yedi sayfasını, sonra yirmi üç sayfasını okumuş ve geriye otuz altı sayfası kalmış. E buna göre Murat'ın kitabı kaç sayfadır? Şöyle düşünün. Murat'a öğretmeni bir kitap vermiş. Ve bu kitabın kaç sayfa olduğunu bilmiyoruz. Ama demiş ki Murat'a on yedi sayfasını okudun, daha sonra yirmi üç sayfasını okudun ve geriye otuz altı sayfan kaldı. Sen bu kitabın ne kadar ya da kaç sayfa olduğunu hesaplayabilir misin diye sormuş. Murat şöyle düşünmüş olabilir. Nasıl bulabilirim? E problemi anlayalım o zaman. E problemi anlamak için ne yapıyorduk? E verilen istenen ve çözümü sırasıyla yaparsak problemi doğru bir şekilde anlamış oluyorduk. Öncelikle Murat'ın kitabı ne kadarını okudu? on yedi sayfasını okudu. Yazıyoruz bakın, hepsini tek tek yazdığımız aslında problem daha da kolaylaşmış oluyor. Daha sonra ne kadar okudu? yirmi üç sayfasını okudu. E geriye kalan otuz altı sayfa.
Bizden istenen ne? Bizden istenen Murat'ın kitabı kaç sayfadır? E şimdi çözümde farklı iki tane teori geliştirebiliriz. Şöyle diyebiliriz. Ya ben öncelikle Murat'ın okuduğu sayfaları hesaplarsam, daha sonra da geriye kalan sayfayı da toplarsam e, işlemi bulmuş olurum. Yani iki tane işlem yaparım diyebiliriz. Bir diğer teori ise nedir? Üçünü toplarsam aslında kitap sayfasını bulmuş olurum diyebiliriz. Bakalım. yedi, üç daha on, altı daha on altı, on altının altısı elde var. bir, bir, bir daha iki, iki, iki daha dört, dört, üç daha yedi. Sonucumuz yetmiş altı. Yani öğretmenin Murat'a vermiş olduğu kitap yetmiş altı sayfa. Bir mağaza var ve bu mağazaya gittik. Bu mağazada bir tane ceket beğendik. Küçük bir ceket aslında, çok pahalı olmayan bir ceket. otuz beş T L fiyatı var. Bir de kravat beğendik ve bu kravatın fiyatı da on beş T L. Bu ceketlerden bir tanesini daha beğendik. İki tane oldu yani. Ve bir kravat beğendik. Yani toplamda üç tane, üç adet bir şey beğenmiş olduk. Bizden şunu istiyor aslında. İki tane ceket alırsan ve bir tane de kravat alırsan ne kadar ödersin? Hemen problemi kolaylaştıralım. Verilenleri yazalım. Nedir? Bir ceket kaç T L? otuz beş. Bir kravat kaç T L? on beş. Bizden istenen ne? İki tane ceket, bir tane kravat fiyatı kaç T L'dir? Çözüme bakalım. Şimdi öncelikle iki tane ceket hesaplamasını yapmak için benim ne yapmam lazım? Evet, burada. Şimdi burada yapmam gereken şu. otuz beşte on beşi mi toplarım? Hayır. otuz beş ceket, kravatta on beş. Ama kravatla ceketi toplarsam ceket fiyatı olmaz ki. E ne yapmalıyım o zaman? Tabii ki iki tane ceket dediğine göre iki tane otuz beşi toplarsak biz aslında beş, beş daha on, onun sıfırı elde var bir, bir, üç daha dört, üç daha yedi. Biz ceket fiyatını bulduk yetmiş T L. E şimdi ceket fiyatının üzerine kravatı eklersek aslında sonucu bulmuş olacağız. Evet, sıfır, beş daha on beş neydi? E, kravat fiyatı unutmayın. beş, yedi, bir daha sekiz. seksen beş nedir? iki ceket ve bir kravatın fiyatı, toplam ödememiz gereken miktar.
Mehmet para biriktirmiş. on iki T L'si var. Babası ona on dokuz T L vermiş. Ve annesi de otuz beş T L vermiştir. Buna göre Mehmet'in parası kaç T L olmuştur? Evet. Şimdi burada şunu yapalım. Mehmet'in parasını hesaplamak için problemi anlayalım. E biz problemi anlamak için ne yapıyorduk? E verilen istenen çözüm yaparsak problemi anlamış oluyorduk aslında. Önce verilenlere bakalım. Mehmet'in ne kadar parası vardı? on iki T L'si vardı. Babası ona ne kadar verdi? on dokuz T L. Annesi otuz beş. He, bakın annesi daha çok vermiş. İstenen nedir? Mehmet'in toplam parası kaç T L olmuştur? Bizden istediği şey bu. Çözüme bakalım. Bütün hepsini toplayarak aslında ben e, Mehmet'in toplam parasını bulabilirim. Çünkü Mehmet'in parası artmıştır. Arttığı için de toplama yapacağım. Eğer eksilmiş olsaydı çıkarma yapacaktım. iki, dokuz daha on bir, beş daha on altı, on altının altısı elde var bir, bir, bir daha iki, bir daha üç, üç daha altı. Mehmet'in toplam parası altmış altı T L olmuş. E, bir kırtasiyede boya kalemi yirmi üç T L'ymiş. E, alışveriş yapıyor bir çocuk ve çanta ise boya kaleminden otuz dört T L daha fazlaymış. Buna göre boya kalemi ve bir çanta alan kişi ne kadar ödeme yapar? Şimdi problemi hemen anlayalım. Bize verilenleri hemen yazalım ki problemi daha iyi anlayalım, değil mi? Evet çocuklar. Problemi anlamak için ne yapacaktık? Verilen, istenen ve sonucu yazarsak aslında problemi yarısını çözmüş oluruz zaten. Neydi verilenler? Öncelikle boya kaleminin fiyatına bakalım. yirmi üç T L. Çanta ise boya kalemlerinden otuz dört T L fazladır. He. Şimdi ben bunun ikisini toplayacak mıyım? Evet, toplayacağım ama toplam boya kalemiyle çantanın fiyatını bulacağım. Ee, onu bir düşünelim bakalım. Sanki öyle değil gibi. İstenen neymiş? Ödemesi gereken toplam miktar kaç T L? Şimdi ben yirmi üç ile otuz dördü topladım. üç, dört daha yedi, iki, üç daha beş. Ben neyi buldum şu anda? Toplam ödemesi gereken miktarı mı buldum sizce? Ha, evet, aferin, bazıları yakaladı. Evet, bu elli yedi T L ne fiyatı? Çanta fiyatı. Çünkü yirmi üçten otuz dört fazla. He, bakın işte ne yapacağız şimdi? elli yedi ile de yirmi üç toplayacağız. Neden? Şimdi elli yedi T L'ye biz çanta fiyatı bulduk. E, boya kalemi de yirmi üçtü. E, topladığımızda bizim kırtasiyeye ne kadar ödeme yapmamız gerektiği ortaya çıkacak. yedi, üç daha on, onun sıfırı elde var bir.
bir, beş daha altı, iki daha sekiz. Yani toplamda seksen T L ödeme yapması gerekiyor. Bir sınıfta on altı erkek, yirmi kız öğrenci var. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır? Verilenlere bakalım. Neden hemen verilenlere bakıyorum? Artık alıştınız. İşlemi hızlı bir şekilde çözebilmek için anlamalıyız. Anlamak için de verilen isteneni yazmalıyız ve çözümü ona göre de düşünmeliyiz. Erkek öğrenci sayısı kaç? on altı. Kız öğrenci sayısı kaç? yirmi. Bizden istenen ne? Sınıf mevcudu kaçtır? Bunu istiyor. Çözüm nedir? Eğer ikisini toplarsam aslında sonucu bulabilirim. altı sıfır daha altı, bir iki daha üç, otuz altı bulmuş olduğum sonuç toplam öğrenci sayısıdır. Anneler gününde anneme bir hediye almak istiyorum ve bir buket e, çiçek almaya karar verdim. Ve çiçekçiye gittim, dedim ki bana on altı tane papatya olsun buketin içerisinde, yirmi dört tane gül ve on üç tane de lale olsun. Oo, ama yüksek bir rakam çıkacaktır muhtemelen. Yani çünkü yirmi dört tane gül evet fazla çıkacaktır. Neyse, bu şekilde bir hesaplama yapalım. Hemen problemi anlamaya başlayalım. Verilenlere bakalım. Ne kadar papatya var? on altı. Ne kadar gül var? yirmi dört. Kaç tane lale var? on üç. İstenen ne bizden? Toplam sayı. O zaman toplam sayıyı bulmak için ne yaparım? Bu üçünü toplarsam aslında toplam sayıyı bulurum. altı, dört daha on, üç daha on üç, on üçün üçü elde var bir, bir, bir daha iki, iki daha dört, bir daha beş. Toplamda elli üç adet çiçek varmış buketin içerisinde. Annemiz çok sevinecek. Anneler gününde elli üç tane çiçek olan bir buket bayağı da büyük olacaktır. Ha, tabii ki babamızdan da bayağı bir fazla para çıkmış olacaktır. Değil mi çocuklar? Evet. E, bir kumaşçı bir top kumaşın önce on yedi metresini satmış. Sonra da yirmi üç metresini satmıştır. Geriye otuz beş metre kumaş kaldığına göre bir top kumaşın uzunluğu ne kaç metredir? Hemen anlamaya başlayalım. Verilenler. Önce ne kadarını satmış? on yedi metre. Daha sonra yirmi üç metre. Ne kalmış? otuz beş metre kumaşı geriye kalmıştır. İstenen nedir?
İstenen bu kumaş alındığında o topta kaç metre kumaş vardır? Yani bir topu kaç metredir kumaşın? Çözüme bakalım hemen. Üçünü toplarsam aslında sonucu bulabilirim. Ama öncelikle ne yapacağım? Sattıklarımı bulacağım. Geri kalanını toplayacağım. O şekilde yapacağım. Bu sefer bu yolu seçtim. Ama başka sefer mesela bir önceki sorularda üçünü toplamıştım. O da olur. yedi, üç daha. on, onun sıfır elde var. bir, bir, bir daha iki, iki daha dört, kırk. Bu benim, ya bu kumaşçının satmış olduğu kumaş miktarı. Şimdi kırk artı otuz beş de otuz beş kalan miktar sıfır beş daha beş, dört, üç daha yedi, yetmiş beş. Kumaşın bir topu yetmiş beş metreymiş. Bir kümes var ve bu kümeste yirmi dokuz tane tavuk var. Ve bu tavuklardan on dört fazla civciv var. Ha, hemen anlamaya başlayalım. Bize neyi soruyor? Buna göre kümeste toplam kaç tane tavuk ve civciv vardır? Verilenlere bakalım. Tabii problemi anlamaya başlamak için ne yapacaktık? Hemen verilenlere bakacaktık. yirmi dokuz tane tavuk var. Civciv sayısı ise yirmi dokuzdan on dört fazla. Fazla. Ne demek fazla? Evet. Hemen anladınız. Toplama tabii ki. Bize toplam sayıyı soruyor. Ben ikisini toplarsam toplam sayıyı bulabilir miyim? yirmi dokuz ile on dördü. Hayır, bulamam. O zaman bak, bakalım. Çözüm. Şimdi yirmi dokuz ile on dördü topluyorum. Neden? Civciv sayısını bulmam lazım. dokuz, dört daha. on üç, on üçün üçü elde var. bir. bir, iki daha üç. bir daha dört. Şu anda bu benim bulduğum civciv sayısı. Ama benden civciv sayısını mı istiyor? Hayır. Tavuk ve civciv sayısını istiyor. O zaman şimdi neydi? Civciv sayısını biz kırk üç bulduk. Tavuk sayısı kaçtı? Yukarı bakın verilenlerde yirmi dokuz yazdım. Topluyorum. üç, dokuz daha on iki, on ikinin ikisi elde var. bir, bir, dört daha beş, iki daha yedi. Evet, kümeste toplamda yetmiş iki tane e, tavuk ve civciv toplamda varmış. Evet, bugünkü anlattığımız problemle ilgili bu kadar. Ve aslında bunu bol bol tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Ve size şunu tavsiye ediyorum. Çok önemli bir şey. Bir problem gördüğünüzde onu anlamak için önce verilenleri yazın. Sonra ne istediğini bulun ve çözümü ondan sonra yapın. Çünkü eğer biz verilen, istenen ve çözümü yapmazsak sonraki sınıflardaki göreceğimiz problemlerde daha karmaşık problemler göreceğiz. Onlarda problem yaşayabiliriz. Ama bu şekilde yaptığınız sürece hiçbir problem sizin karşınızda duramaz. Her zaman başarılı olabilirsiniz. Bugünkü anlatımımız bu kadar sevgili çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.